Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon 5 oynayacağız arkadaşlar. Forza Horizon 5'te Barbie arabası oynamak mümkün mü değil mi? Sizlerle bugün bunu da test edeceğiz. Barbie arabasıyla oynayacağız arkadaşlar. Barbie arabası, işte bu filmdeki Barbie aracı bin diyoruz ve başlıyoruz. Ben bu arabayı süsledim. Aslında üstü düzdü. Şimdi arabamızı sürelim. Forza Horizon 5'te biliyorsunuz Barbie filmin arabası gelmişti. Şöyle bir hatta bir göstereyim size. Ben bu düzdü böyle arkadaşlar. Aynı Corvette'deydi. Chevrolet Corvette arabası. 1900 kaçtı, 60'ların bir arabası. Barbie filminde izleyen kişiler çok kişi bilir. Dur hatta şurada tup düzenini şöyle bir ayarlayalım. Beni böyle de görün. Biraz şurada büyük oldu. İlk defa Forza sizlerle birlikte oynuyorum da biraz zor oynanıyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada kameram burada olduğu için o yüzden buraya doğru bakıyorum. Beni eğer görüyorsunuz, burada da yumuşum var. Bak şurada bakıyor. O da sizle birlikte izliyor. Odamın arka planı. YouTuber odası yapmaya hazırlayacağım zaten. Bu arkadaşlar Barbie arabası Chevrolet Corvette, dediğim gibi bu stickerları ben kardeşim süsledim. Barbie arabası normalde dümdüzdü böyle, sadece sırf pembeydi. Bu orijinal arabası arkadaşlar. Bakalım demiştik sürmek mümkün mü? Tabii ki de mümkünmüş. 1960'ların bir zaten arabası. Şöyle bir sürme zaten hız tekniklere sahip. Aslında Xbox kumandası, oyun konsolu, PlayStation kumandası gibi bir şeyler olsa onda daha kolay olur ya da direksiyon seti. İşte klavyeden birazcık zor oluyor ama olsun. Birazcık da araşıyor. Forza Horizon 4'te Barbie arabası yok ama Forza Horizon 5 olduğu için bizim oyun. Forza Horizon 5 oynuyorum. O yüzden orada Barbie arabası çıkıyor. Zaten arkasında da plakasında da zaten şey var. Güzel bir oyun. Barbie arabası eklenmesi iyi olmuş. Ken Barbie'lisi de vardı sanırsam da onu da bulmak gerekiyor. 1960'ların bu şeyin. Yan tekerlekleri biz sadece sticker'ını değiştirdik. Tekerlekler arabanın dizaynı aynı. Sadece Barbie etiketleri yapıştırdık. Bir de Barbie'nin resmini yapıştırdık, o kadar.
Ama güzel. Hani bayağı bir güzelmiş. Forza Horizon 5 zaten oynadığım o araç. Şimdi şöyle bir şeye bakalım mesela. Araçlara giriyorsunuz arkadaşlar. Araçlara gir. Bu neymiş? 1956 Charlotte Barbie filmmiş. Ha, eski bir araba. Festival. Oo bak, insanlar beni alkışlıyor. <laughs> Hayalet mi bunlar? Bir de şey vardı, araçlarımıza bir girelim. Aracı değiştirelim diyor. Arkadaşlar dediğim gibi Barbie'nin bu aracı var. Aynı zamanda Charlotte araçları mesela şu anki aracımız bu. Burada bizim bir sürü aracımız var. Yani Barbie dediğim gibi 1956 modeli filmin aracı. Bizim şu an araçlarımız zaten böyle. Bu da Barbie renginden. Ve bu. Oo, güzel. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like, beğendiyseniz dislike yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Barbie aracı da test etmiş olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <coughs>